Bismillahirrahmanirrahim. Amr İbni As radıyallahu teala anh, Eshab-ı kiramın en büyüklerinden birisidir. Arabistan'daki dört dahiden birisidir. Ve kalem, kelam ve kılıç ustasıdır. Yani kalem yazı ustası, kelam söz, hitabet ustası, kılıç harp dahisi. Amire itiraz, tayin edene itiraz demektir. Eshab-ı kiramın meşhurlarından olan Amr İbni As radıyallahu teala anh, hicretin sekizinci senesinde Mekke'nin fethinden tam altı ay önce Halid bin Velid ile birlikte Medine'ye gelerek Müslüman oldular. Resulullah'ın yanına gittik buyuruyor. Hazreti Amr İbni As anlatıyor şimdi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına gittik. Yüzü ayın on dördü gibi parlıyordu. Müminler etrafını sarmışlardı. Önce Halid bin Velid biat etti, Müslüman oldu. Sonra Osman bin Talha biat etti, Müslüman oldu. O sırada kendimi birden Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem önüne oturmuş buldum. Utancımdan dolayı yüzüne bakamıyordum. Ya Resulallah, sağ elinizi açınız da size biat edeyim dedim. Server-i Alem elini açınca ben elimi çektim. Bunun üzerinde buyurdular ki, ya Amr, sana ne oldu? Ya Resulallah, biat için şart koşmak istiyorum. Şartın nedir buyurdu. Ya Resulallah, ben geçmişte olan günahlarımın bağışlanması şartıyla size biat edeceğim. Gelecek günahlarım için mağfiret talep etmek hatırıma gelmedi. Bunun üzerine Fahri Alem Efendimiz buyurdu ki, ey Amr, biat et, şüphesiz ki Müslüman olmakla İslamiyet'ten önce yapılanların hesabı sorulmaz. Biat ettiğim anda insanlardan hiçbiri bana Resul-i Ekrem'den daha sevgili, ondan daha yüce olmamıştı vallahi. Müslüman olduktan sonra önemli işlerde Server Alem beni Halid bin Velid diğer eshabından ayırmadı. Bir gün Amr İbni As Peygamber Efendimiz'e arz etti ki, Ya Resulallah, nice müddettir İslamiyet sarayını yıkmaya kastetmiştim. Şimdi elhamdülillah Müslüman oldum. Muradım odur ki İslam'a geldiğim belli olsun.
Habibi Kibriya buyurdu ki, yakında seni bir hizmete gönderirim. Bir süre sonra Resul-i Ekrem Amr İbni As'a elbiseni giy, silahını kuşan, yanıma gel buyurdu. Derhal bu emri yerine getirerek huzuruna vardım. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, ya Amr, seni ordunun başında gazaya göndereceğim. Başkumandan olarak. Allahu Teala sana selamet ve ganimet versin ve çok salih mal ile dön. Ben dedim ki diyor Hazreti Amr, ya Resulallah, ben mal kazanmak için Müslüman olmadım. İslam'a olan sevgimden dolayı Müslüman oldum. Ey Amr, salih mal, salih kimsede ne güzeldir buyurdu Server-i Alem. Amr bin As için beyaz bir sancak bağladı. Ayrıca siyah da bir bayrak verdi. Babasının dayıları olan Beli bin Ömer bin Lihaf kabilesini İslam'a davet etmesini, Müslümanlığı kabul etmedikleri takdirde savaşmasını emir buyurdu. Amr bin As, Said bin Zeyd, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın eniştesi olan Said bin Zeyd ve Sa'd bin Ebi Vakkas. Bu ikisi de Aşere-i Mübeşşere'den aynı zamanda cennetle müjdelenmiş olan on kişiden ikisi. Ve Sa'd bin Ubade gibi muhacir ve ensarın ileri gelenlerinden üç yüz sahabinin başına geçirdi. Kimi geçirdi? Amr İbni As'ı. üç yüz sahip sahabinin başında efendim gazaya gönderdi. Gündüzleri gizlenerek, geceleri ise hedefe doğru ilerleyerek hedefe yaklaştılar. Burada kafirlerin başka kabilelerle birleştiğini haber alan Amr İbni As durumu hemen Resulullah Efendimiz'e bildirdi. Fahri Alem Efendimiz Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın emri altında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'in de bulunduğu bir birliği Amr İbni As'a yardım için gönderdi ve bunları da onun emrine verdi. Ebu Ubeyde bin Cerrah Amr İbni As'ın yanına varınca ona tabi oldu. Mücahitlerin gittiği bölge çok soğuktu. Isınmak için ateş yakmak istediler. Amr bin As karşı çıkarak dedi ki, kim ateş yakarsa onu yaktığı ateşin içine atarım. Onun bu sözleri eshabın çok ağrına gitti. Hazreti Ömer onun bu sözlerini işitince çok üzüldü ve yanına giderek ikaz etmek istedi. Hazreti Ebu Bekir ona mani oldu. Onu kendi haline bırak. Resul-i Ekrem Efendimiz savaştaki üstün bilgisi yüzünden bize kumandan tayin etti.
Amire itar, itiraz şeklen ona gibi gözüküyor. Fakat hakikatte ise onu tayin edene itirazdır. Çok tehlikelidir buyurdu. Hazreti Ömer, hiç öyle düşünememiştim. Hak Teala senden razı olsun ya Ebu Bekir dedi. Bu sözler üzerine Hazreti Ömer sükût etti. Amr bin As gece ve gündüz ilerleyip Beli kabilesine baskın ve akınlar yaptılar. Önceleri güçlü bir ordu ile karşılaşmadılar. Beli topraklarında bir müddet ilerledikten sonra düşman ordusuyla karşılaşan Amr İbni As'ın birliği savaşa başladı. Tekbir sesleriyle toplu hücuma geçen mücahitler karşısında kafirler pek az dayandılar ve kaçmaya başladılar. Mücahitler onları takip etmek istedi ise de Amr İbni As izin vermedi ve gazada çok sayıda esir ve ganimet ele geçirildi. Medine'ye döndüklerinde mücahitlere ateş yaktırmama konusu Resul-i Ekrem Efendimiz'e intikal etti. Bunun üzerine Amr İbni As dedi ki, Ya Resulallah, Müslümanların sayısı az idi. Düşmanın sayısı ise çoktu. Düşmanın yanan ateşe bakarak onları az görmesinden korktum. Kafirleri takip etmekten onları men ettim. Zira pusu kurulmasından, pusuya düşürülmekten çekindim. Amr İbni As'ın bu davranışı Resul-i Ekrem Efendimizin çok hoşuna gitti.